Karagül.
Karagül.
Karagül. Bir de onu
Karagül.
İçiyor ha.
İçmez vitrin gibi maşallah. Sağlıklı.
Bundan bir tane getireceğiz.
Aşağı götürelim.
Aşağı aşağı götüreceğiz, tartacağız ya.
Hadi.
2 ay erken doğdu.
2 ay.
2 ay erken doğdu.
Hı hı.
Başladım. Sonra şimdi bir hafta sonra büyük biberona başladım.
Şimdi de kendine geldi
Geldi, ayaklandı.
annesinin yanına mı gidecek artık?
Yok, annesini yollamıyorum.
Niye?
Gene kendimiz besliyoruz.
Kendiniz besleyeceksiniz.
Ayrı yere koyacağız.
Annesinin memesine uzanamıyor bile yani, ufak. <laughs> Memesine yetişemiyor.
Olur.
Ama çok acıkmış. Bak bak bak, kuyruğunu nasıl sallıyor, bak bak bak. Kuzum benim. Dur dur. Dur dur dur. Kuzum benim. Gel kızım gel. Gel kızım benim, gel gel. Gel. Gel kızım. Ayakta zor duruyor.
Yavaş yavaş neyse.
Gel kızım benim.
Yürüme pratiği mi yapıyoruz şu anda?
Yavaş yavaş öğreniyor. Bacakları bile titremiyor, titriyor şu an. Ama ayağa kalktığı için de çok seviniyor. Bir kalktı artık yatmaz. Bir hafta önce oldu. Ben daha annesinin doğumunu beklemiyordum. Çünkü ayrı bir yerde annesi. Yani bakıyorum sürekli ama daha doğum zamanı gelmemişti. Sonra benim işçilerim bağırdı oradan, abla dedi inek doğum yapmış. Hayret kaldım. Bir baktım çok ufacık bir buzağı. Halde öldü diye düşündüm ben. En son bir baktım yaşıyor. Hemen soğan falan koydum. Burnundan soğan koklattım. Ondan sonra işte bir kalp şeyi verdim. İğnesini vurdum. Kendine biraz toparlamasını, kalbini atması için. Sonra yıkadım. Bir baktım yaşıyor. Eve getirdim. İşte bir hafta daha geviş getiremiyordu. Normal şırıngayla ağzından süt verdim. 2 gün, 3 gün şırıngayla süt verdim. Sonra baktım biraz gelişme var. Biraz buhar makinesiyle buhar verdim ağzından.
Sonra işte evde şu an bir haftadır besliyorum. Doğduğunda 18 kiloydu. Şu an bir haftadır 21 kiloya ulaştı. Bu 7 ayın biraz üzerindeydi. Yani hemen hemen 2 ay önce doğum yaptı. Çünkü normalde 9 ay ve üstü doğum yapıyor inekler.
2 ay.
İşte ortalama 45 gün önce doğdu. Normalde 9 ay ve üstü doğması lazımdı. Beklemiyorduk ama erken doğum yaptı annesi. Büyük ihtimal neden olur bilmiyorum. İşte eve getirdim.
Hı hı.
Evde önce şırıngayla besledim. Baktım biraz gelişme var. Normal bebek biberonuyla besledim.
Sütle besliyor.
Evet, annesinin sütünü ayrı sağıp veriyorum.
Hı hı.
Şimdi 2-3 gündür normal buzağı biberonuyla besliyorum. Baktım şu anda gelişme ayaklanmaya başladı. Ben de çok sevinmeye başladım. Çünkü ölecek olan buzağı yaşamaz diyen buzağı yani canlandırdığım için ben de çok seviniyorum. Hepimiz seviyoruz. Evin içinde aynı çocuğumuz gibi.
Hı hı.
Sabahleyin kalkıyorum, hemen bakıyorum. Ayaklanmış, çok hani mutlu oluyorum. Ama bir hafta daha şey olursa buzağı kendi yerine koyacağım. Yani evden çıkaracağım.
Şu anda koyma.
Şu an buzağlar bunu ezer. Bir de şimdi gözüm arkada kalır orada. Çünkü burada şimdi her gün kalkıyorum, bakıyorum. Sağlıklı mı bakıyorum ama dışarıda olsa bakamam sürekli.
Anne.
Annesine yetişecek boyu yok. Uf, çok kısa. Annesinin bacağının altına geliyor yani yetişmiyor bile.
Hı hı.
Kendim ben buna 2 ay, 3 ay özel besleyeceğiz yani bunu.
Güzel besliyor.
İsmini Karagül koyduk.
Siyah bir buzağı herhalde.
Evet, siyah bir buzağı. Maşallah çok hareketli.
Hı hı.
Kendisi de çaba gösterdi yaşaması için. Biz de gösteriyoruz. Allah'ımdan inşallah sonra bir şey olmaz.
Şimdi yaramaz bir buzağımız ilk doğduğunda yaşamaz dedik. Ümit kesmiştik. Telefonla veteriner hekim arkadaşlarla diyalog kurdum. Yaşamaz demişlerdi. Biz her ihtimale karşı kalp takviyesi yaptık. Vitamin, mineral yaptık. Buzağımızın emme refleksi 3 gün gelişmedi. Şırıngayla. Hatta hanımla nöbetleşe yaptık. Hanım yorulduğu vakit veya uyuduğu vakit ben kalktım şırıngayla verdim. Buzağımızın emme refleksi gelişirse yaşama tutunabilirdi veteriner hekim. Bizim ilk etapta amacımız hayvanın emme refleksini geliştirmekti. Emme refleksi de gelişti zaten 3. günün sonunda. Beslemeye başladık. Her geçen gün biraz daha iyileşti. Her geçen gün biraz daha iyileşti. Gördüğünüz gibi şu an buzağımız ayaklandı, sağlıklı.
Bezlediniz bir yandan da.
Mecburen besledik çünkü bunlarda ister istemez dışkı olayı biraz koku veriyor.
Evet.
Yani dışkı yapmaya başladı. Bezledik. Bezini günlük değiştiriyoruz zaten. Hem ferdi gibi çocuğumuz gibi oldu.
Aile.
Yani seviyoruz. Daha önce de böyle bir buzağı yetiştirmiştik. O inek oldu, anne oldu.
Evet.
Mutluyuz, sevinçliyiz.
Bu erkek buzağı.
Yok, dişi buzağımız.
Bu da mı dişi?
İsmi Karagül. Buzağımız ismi Karagül.
Karagöz.
İnşallah bu da inek olacak. Amacımız inek yapmak. Kızım.
Karagül, Karagül.
Kızım ne yapıyorsun kızım?